Türk sporunu on dokuz yıldır AK Parti'nin arka bahçesi yaptınız. İyi Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın çalışmaları üzerinden iktidara yüklendi. Türkiye'de bir spor yasasına ihtiyaç olduğunu söyleyen Yokuş, Türk sporunun on dokuz yıldır AK Parti'nin arka bahçesi yaptınız. İl, ilçe müdürlüklerinden tutun, bakanlık merkezine kadar. Efendim yetmedi, bütün spor kulüplerine dadandınız. Yetmedi, federasyonların hepsine yandaşlarınızı doldurdunuz. Şimdi soruyorum size, Futbol Federasyonu'nda kaç tane futbolcu var, kaç tane müteahhit var? Müteahhit mi çok, futbolcu mu çok siteminde bulundu. İyi Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde yaptığı konuşmada Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın çalışmaları üzerinden iktidara yüklendi. Hukuktan uzak talimatları verenleri halkın vicdanına havale ediyorum. iki bin on altı yılında spor federasyonlarının seçimlerinde başkan adaylarından istenilen yüzde on beş delege imza zorunluluğu kaldırılması kararını Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından uygulanmadığını ifade eden İyi Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş, bir bakanlık düşünün ki yargı kararını uygulamıyor. Bu bakanlığa bağlı genel müdürlük ise yargının aldığı kararı temyize götürüyor. Mahkeme red kararı vermesine rağmen ısrarla bildiğini okuyor. Bu kurum kimdir diye sorarsanız, bu kurum Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü iki bin on altı yılında Danıştay Spor Federasyonlarının seçimlerinde başkan adaylarından istenilen yüzde on beş delege imza zorunluluğu kaldırma kararı veriyor. iki bin on dokuz yılında bu karara Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü düzeltme başvurusunda bulunuyor. Düzeltme başvurusu reddediliyor. Kesinleşmiş mahkeme kararı kuruma tebliğ ediliyor ama Gençlik ve Spor Bakanlığı bu kararı göz ardı ederek Bakan Yardımcısı Hamza Yerlikaya imzasıyla bir genelge yayımlıyor. Bu genelgeden önce ise çok ilginçtir, bazı federasyonlara yüzde on beş imza zorunluluğunu kaldırın talimatı verilirken bazı federasyonlara siz bildiğiniz gibi devam edin deniyor. Bu hukuktan uzak, adaletten uzak talimatları verenleri milletimizin vicdanına buradan havale ediyorum dedi.